Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brotato oynuyoruz ve bugün Brotato'da oynayacağımız karakter hasta karakteri olacak. Bugün hasta karakterinin şifasını vereceğiz. Gerçekten elimizden gelen her şeyi yapacağız ve bütün hastalıklarından kurtarmaya çalışacağız. Kendisinin on iki maksimum sağlığı var. Artı yirmi beş can çalmayla başlıyor. Saniyede bir hasar yiyormuş ve yüz sağlık yenilemesi var. Yani sağlık sistemi çökmüş belli. Biraz hasar da yemeye başlamış. Durumu kritik. Hemen yoğun bakıma almamız lazım hocam. Yoğun bakımı almadan önce hocam hangi silahı seçmek zorundayız? Bakın biliyorsunuz ameliyathanede almamız gereken silah çok kritik. Bakın yanlış bir silah alırsak belki de hastanın sonunu getiririz. O yüzden kendimizi bir bakacağız. Neyi almak isteriz? Şimdi bu karakterin muazzam bir can çalması var. Can çalmayla en iyi kombin olan şey sivri diş. O kesin. Şimdi farklı olarak bir şey var mı diye bakalım. Belki hayalet taşı çok değişik bir build'e doğru götürebilir bizi ama bilmem. Tamam ya, sivri diş alalım. Biz garanti bir şekilde hastamızı kurtaralım. Bu arada makas da alınabilir. Makas biraz kötü ama ya. Sivri diş iyi. Hem sivri diş bizim can çalmamızdan da kuvvetleniyor. Yani can çalma da kastığımda bu daha fazla vuracağı anlamına geliyor. O yüzden güzel. Can çalma da kasarız hem. Daha yüksek hasarlar vurabilmek için. Evet, hasta karakterimizle başladık hocam. Bu arada ben sizden altmış like istemiştim. Getirdiniz. Helal olsun hocam. <laughs> Yani ben sizi yokluğa karıştı diye biliyordum ama buradaymışsınız. Gayet de izliyor musunuz videoları? Hocam altmış like tekrar gelirse bir video daha gelecek. Yani bu şekilde devam edelim derim. Hepimiz kazanırız. <laughs> Hocam bence çok güzel olur. Buradan ben ilk olarak ne alayım? Ben bir tur can çalma kasayım, tamam mı? Neden kasıyorum? Çünkü zaten can çalma kastım bak. on yedi hasarım vardı, on sekize çıktı. Bakın böyle böyle hasarımı katlayacağım. Bence güzel. Güzel bir taktik yapıyoruz şu anda. Güzel adımlarda bulunuyoruz. Yamuk ağızı da alacağım. Sağlık yenileme çok da önemli değil karakterde. Zaten eksi yüze gelmiş. Bana ne değil mi? Sivri dişimi de alayım. Bir de ilk turlarda bu kadar fazla kasılmak çok iyi. Mesela dört tane sivri dişim var. Yamuk ağızım var. Kaskım geldi. Şu an bayağı iyiyiz beyler. Bayağı iyiyiz. Bu arada canlı yayın hakkında da bir şey demek istiyorum. Canlı yayın açacağım. Açmayı düşünüyorum. Topluluk kısmına yazarım. Hangi saatte açmam istiyorsanız tıklarsınız. Oylama yapacağım. Valla değişik, bakalım. <laughs> Ne zaman yapacağım ben de bilmiyorum. Bu aralar biraz yoğunluk var. Ama yoğunluğu çözeceğim hocam. Çözeceğim. Yakın bir vakitte açarım canlı yayın diye düşünüyorum. Tamam, bu kadar bir <laughs> şey yaptığıma göre, duyuru yaptığıma göre yeterli. Buradan ben bir can çalma daha alıyorum ve on sekiz, hala on sekiz. Tamam, sıkıntı yok. Daha arttıracağız. Kademeli kademeli arttırmaya devam edeceğiz. Bir yenile daha basayım. Bir şey yok. Tamam, devam edelim. Bu arada mikrofon ayarlarını değiştirdim bir tık. Hani daha mı kötü olmuş, daha mı iyi olmuş? Onu bana yazarsanız iyi olur. Hani daha kötü olduysa eski ayarım duruyor. Eski ayarı direkt yapabilirim. Sıkıntı yok. Yani bu videoda böyle bir ses. Yani bilmiyorum kötü mü iyi mi? Siz karar vereceksiniz. Bu arada ben bu karaktere kritik de kasmak istiyorum. Çünkü hasarı çok az. Kritik en azından hasarımızı ikiye katlıyor biliyorsunuz. Bence güzel olur. Bir deneyelim kritik kasmayı. Valla yetmiş dört malzeme var. Bence malzeme kasma konusunda hiç de kötü değiliz. Can çalma bir daha gelmiş. Yakın saldırı daha iyi ama şu anda. O yüzden bir yakın saldırı alalım. Ben kritik de kasmak istiyordum. O yüzden kritiğimi de alıyorum. Sivri dişin hasarı on sekizde yirmiye çıkarmışız. Tamam, bakın böyle böyle Yavaş yavaş arttıracağız. Buradan sivri dişimi bir daha alayım ben. Küçük balığı da alıyorum daha fazla vurabilmek için. Yavru gekomu da alıyorum. Hem menzil veriyor, daha uzaktan düşmanlara vururum. Hem de yere düşen malzemeleri anında çekecek. Bakın bir yenile bastım, dürbün geldi. Dürbün de hele ki üçüncü turda aldığınızda belki de kırmızı eşyadan daha değerli bir eşyaya dönüşüyor. Çünkü yenileme fiyatlarını yüzde yirmi beş düşürüyor hocam. Bu inanılmaz iyi bir oran cidden. Hele ki biliyorsunuz oyunun mantığı reload üzerine kurulu olduğu için ben ucuza reload atarsam oyunu kırma ihtimalim bayağı yüksek. Bu arada hızımı biraz düşürdüm ya. Ondan dolayı biraz şikayetçiyim. Sanki hızım çok azalmış ve sanki eksi iki değil de eksi onda gibi hızım. Onu bir çözeceğim. Kritiğimizi kasıyoruz. Can çalmamız gayet iyi. Hastamız stabil duruma geldi bence. Hayati riski bitti artık. Yoğun bakımdan alabiliriz. Tamam, yüz beş malzemeyle dördüncü turumu da bitirdim. Buradan ben bir yenile basayım. Can çalmaya da kritik alayım. Can çalmayı bir tur alayım. Hasarım artacak diye biliyorsunuz alıyorum. Bu arada bir tane silahımı üç seviye yaptım. Neden? Çünkü can çalmayı ne kadar fazla yükseltirsem silahlarımın hasarı da o kadar fazla yükselecek. Bu da şu anlama geliyor. Mesela her yüzde on beş eksik sağlık için artı bir can çalma veriyor ya bize sivri diş. Şimdi bakın bir leveline yüzde yirmi beş. Yani bu benim hasarımı çok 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 katlayacak bir olay. O yüzden böyle bir harekette bulundum. Normalde çok mantıklı değildir silahlarınızı böyle direkt üçüncü seviye yapmak, hiç önermem. Zaten <laughs> bana çok güvenmeyin bu oyun konusunda. Ben bir şeyler hatalı yapıyorum belli ki. <laughs> Yorumlarda çünkü her seferinde görüyorum. Bir şey hatalı bende ama bilmiyorum yani, anlamadım. Bence doğru yapıyorum çoğu şeyi. Bu arada ben e, lanet de kasıyorum. Neden lanet kasıyorum? Laneti nereden kasıyorum daha doğrusu? Laneti gördüğünüz kenarlardaki mesela şu adamdan öldürerek lanet kasabiliyorsunuz. Laneti de lanetli eşyalar gelsin diye kasıyorum zaten, adı üstünde. Hocam niye lanetli eşyalar istiyorsun? Bu silahın lanetli olması o kadar fazla O P oluyor ki çünkü çünkü <laughs> çünkü çünkü yüzde on beş can çalmada bir hasar kazanıyoruz biliyorsunuz. Hasar için her şeyi yaparım. Lanetli yapmamız gerekiyor silahlarımızı o yüzden. Bunu bir geri dönüştürelim. Buradan zırh geldi. Zırhı alalım. Artı iki zırh gayet iyidir. Düdüğümü, yavru gekomu, küçük balığımı da aldım. Bir yenile bastım. Sivri diş üçüncü seviyeden geldi. Peki bunları da birleştirecek misin? Bunları da birleştirmeyeceğim. O kadar da değil. Çünkü full seviye halinde o kadar muazzam bir artış olmuyor. Olmadığından bence yapmayalım. Ağaçlar tek vuruşta ölmesi de çok O P bir davranış değil. O yüzden umurumda değil. Bileme taşını falan alacağım. Hem hasar, bu da saldırı hızı. Saldırı hızı da çok önemli. Çünkü birazdan düşmanların sayısı bayağı fazla artacak. Onunla başa çıkabilmek için saldırı hızına ihtiyacım var. O yüzden o itemi de alacağız. Valla bu build'imizi ben şu an sağlıklı görüyorum. Bir problemi yok gibi duruyor. Bir tek sanki hızımız az. Hızımı da kastığımda benim hiçbir şikayetim yok. Çünkü can çalmam var. Bence saldırı hızı da var. Gelecek zaten yüzde onluk. Ondan sonra benim zırhım da var. Mesela az buz da olsa zırhım da var. Bir tek şansım yok. Şans kasılabilir mi bilmiyorum. Hani çok şey kasmam gerekiyor bu karakterde. Şansı da kasarsam hasardan çok geride kalabilirim. Geride kalmak istemiyorum.
hasardan. Hasarım yüksek olsun, bir şeyim az kalsın yani. Buradan bir yenile basalım. Heh, şans geldi. <laughs> Şansı alalım, tamam mı? Bak daha yeni dediğime biraz ters düştüm ama yapacak bir şey yok. O güzel geldi. Buradan da artı üç zırhımı alayım. Tamam, zırhımızı da bayağı yükselttik. Buradan bileme taşımı alıyorum. Saldırı hızımı alıyorum ve buradan sivri dişimi de alacağım, tamam mı? Hemen şöyle birleştirip sivri dişimizi de alalım. Tamam, şu an inanılmaz iyi gidiyoruz. Reload'a da param yetmedi ama yapacak bir şey yok. Diğer tura geçelim. Oyun yenilesin bizim marketimizi. Valla şu an çok güzel gidiyoruz. Kritiğim az. Farkındayım. Kritiğimi kasacağım. Yani kritiğimi bir yüzde otuz kıvamına çeksem yeterli oluyor çoğunlukla. Yani biraz daha fazla yapmak istersem eğer kritiğimi, çok muazzam değişik böyle olağanüstü itemlerin gelmesi gerekiyor ki ben kritik kasayım. Yoksa ben o kadar fazla kritik kasmıyorum runlarımda. Yani hasarım çok azsa fulllemeye çalışıyorum kritiğimi ama o kadar da az değil şu anda hasarım. Bence yeteri kadar var hasarım. Belki ileriki turlarda biraz arttırabilirim hasarı. Şu an bence hasarımız iyi. Valla bir şey de yapamıyorlar. Yani can çalmam yüksek olduğu için aralarına girip çıkıyorum, girip çıkıyorum. Buradan hasarımı arttırmak adına kafa yaralanmasını alalım. Bunu da geri dönüştürelim. Bir yenile basalım hadi. He, dokuz hızı alalım mı? Yok be. Yakın saldırı mı? dokuz hızı alayım ben ya. dokuz hız gayet güzel. Yakın saldırı hasarı bir de kritik. Olur. İki tane istediğim muazzam istatistiği de içinde barındırıyor. Direkt aldım. Küçük balığımı da alayım. Bir yenile basalım hadi. Mızrak lanetli olarak geldi ama gerçekten hiçbir işime yaramıyor. Aha tamam bak işte bu. İşte bu. Bak oyun bak nasıl kırılacak. İnanılmaz kıracağız birazdan oyunu. Bir yenile basalım hadi. Hoca şu da lanetli olarak geleydi. Vallahi çok iyi olurdu ya. Şunu da alıyorum. Can çalma. Hasarımızı arttıracak. Hadi geçelim sekizinci tura. Hadi bakalım hocam, hadi bakalım. Bu turu normalde zor turlardan olur sekizinci tur. Ama hasarım, saldırı hızım, normal ayaklarımın hızı da gerçekten çok iyi. O yüzden hiçbir problem olacağını sanmıyorum bu tur. dokuzuncu turda da çok güzel bir kasılma eğilim var. Balık oltasını bu turu benim almam lazım. Neden? Çünkü bu turu alacağım. <laughs> Konuşamadım. Bu turu alacağım. Sonra diğer turda bir sürü reload basıp iyi bir item kovalayacağım. Sonra onu lanetli yapacağız. Ve bu şekilde bence oyunu kırabiliriz. Kırma ihtimalimiz çok yüksek. Ona bakacağım, onu deneyeceğim. Valla malzeme konusunda da bir sıkıntım yok yani. Normalden bence daha fazla malzeme kazanıyoruz. Mesela sekizinci turda falan benim iki yüz elli malzeme civarı bir şey kazanıyorum ben. İnanılmaz iyi. Heh, ritüel bak inanılmaz iyi. Hasarımı çok fazla yükseltecek. Hem can çalma hasarımı yükseltecek hem hasar benim hasarımı <laughs> yükseltecek. Çok iyi. Direkt aldım. Buradan ben kritiğimi yükseltiyorum. Tamam mı? Hasarı mükemmel bir seviyeye getirmemiz lazım. Tepe gözü de alıyorum. Hasarımı biraz daha arttırıyorum. Bir yenile basalım. Sivri diş. Lanetli yapmak istiyorum, tamam mı? Bir tane daha kahve. Kahveyi direkt alalım. Öyle lanetli yapmamıza gerek yok. Geçelim. Tamam. Sivri dişim de markette duruyor. Onu da lanetli yapabilirse eğer ki balık oltamız inanılmaz iyi olacak. Erken turlarda daha dokuzuncu turda lanetli bir sivri dişimiz olacak. Bence çok güzel. Valla şu an çok güzel kasılabiliyoruz biliyor musun? Düşmanlar hiçbir şey diyemiyor. Çünkü benim zırhım yüksek olduğu için hem az hasar vuruyorlar hem de hasar vursalar dahi ben canımı anında yeniliyorum. Yani bu hastalıktan çıktı artık. Bu bildiğin sağlıklı bir adama dönüştü yani. Bu hasta falan değil diyeyim sana.
Yalan atıyor. Normalde ben bu karakteri biraz daha ileriki zamanlarda çekecektim videosunu. Ama yorumlarda bir arkadaş istemişti, o yüzden çekeyim dedim. Eğer sizin de böyle istediğiniz bir karakter varsa yorumlara yazarsanız biliyorsunuz çekmeye çalışıyorum. Tamam. üç yüz elli dört malzeme. Neredeyse dört yüz malzeme kazanacağım yerde malzeme bırakmasam. Hoca var ya, inanılmaz iyi ya şu an. Çok iyi gidiyoruz ya. Korkak sosis almam. Çoğunlukla almam. Can çalma çok iyi geldi. Direkt alıyorum ben. Tamam. Bakalım can çalmamız ne kadar yüksekmiş. yüzde kırka kadar çıkmış. Bakın can çalma. Yani neredeyse vurduğum her şeyden can çalıyorum gibi düşünebilirsiniz. Yani çok yüksek bir oran normal runlara göre. Buradan sivri dişimi de alacak mıyım? Alayım. Bir tur alayım. Bir yenile basalım. Cadı feneri. Yok, iş yapmaz be. İş yapmaz. Bir tane daha yenile basalım. Sivri diş geldi. Sivri dişi bir alalım hadi. Bunu da alalım sivri dişimizi de. Siyah kuşak bence güzel. Hem T P kazanım hem yakın saldırı hasarı aldım gitti. Sonra sivri dişi alacak mıyım? Almayayım bir. Dur. Heh tamam, şimdi alabilirim. Şeyden dolayı almadım. Hani belki lanetli yaparız diye de bunu lanetli yapmak daha mantıklı. O yüzden bunu alalım. Enjeksiyonu da alıyorum. İki tane can düşürüyor ama bence problem değil. elli can da gayet yüksek bir can çünkü. Bu da can çalma verdiği için kelebeği de alıyorum. Hasarım artsın hocam. Hasarım artması lazım. Valla hasarım şu an kaç acaba? Bakayım. yüz otuz, yüz altmış civarına getirmişim. Bence güzel. Vurduğum çoğu şeyde kritik patlıyor. Yani o konuda da bir sıkıntım yok. Can çalmamı zaten söylememe gerek var mı bilmiyorum ama gayet yüksek yani. Hiçbir problemi yok can çalmanın. Belki ileride yüzde iki yüz civarına bile getirebilirim. Nasıl getireceksin diye sorarsan oyunda bir tane pelerin diye bir item var. Pelerin böyle yüzde yirmi civarında can çalma veriyordu yanlış değilsem. O itemle ben oyunu çok fena kıracağıma inanıyorum. O gelirse çok iyi olur ya. Bir de biliyorsunuz şansım çok az. Şu anda kritik kasıyorum. Kritik kastıkça şans veren bir item var. Onu çok istiyorum. Onunla birlikte bence oyunu bir tık daha fazla kırma ihtimalimiz olabilir. Çünkü şanslı olacak karakter. Valla görüyorsunuz şöyle aralara falan giriyorum. Hiç de bir problem olmuyor. Çünkü canımı direkt doldurabiliyorum. Belki biraz zırh kasabilirim. Hani hiç hasar yemem. Daha iyi olur. Daha garanti bir build olur. Bilmem. Denenebilir. Bunu bir geri dönüştürelim. Bunlar boş. Bir yenile bastım. Bir yenile daha bastım. Yakın saldırı dört geldi. Alalım dursun kenarda. sekiz hasar. Mesela çok kötü. Normalde almam. Almayayım hatta. Bir daha almayayım. Tamam, artı on beş şans güzel, bunu alalım. Biliyorum biraz fazla reload bastım orada ama yapacak bir şey var mı? Bence yok. Burada uzaylı gözü var falan ama iş yapmıyor onlar hiç, biliyor musunuz? Sivri diş gelmiş. Bu sivri dişi de alalım. Bakın şu anda fark ettiğiniz üzere sivri dişi hala bekletiyorum. Lanetli olması için elimden geleni yapacağım onun. O lanetli olursa çünkü full seviye bir sivri dişimiz lanetli olacak. Çünkü üçüncü seviye direkt birleştireceğim. Full seviye. Çok iyi olacak. Ben inanıyorum. Buradan dürbünü de alalım. Daha fazla reload basmak mantıklı değil. on birinci hücumu da geçelim. Boss'um gelecekmiş. Bakalım boss'umuzu kesebiliyor muymuşuz? Gayet de bence kesebiliyoruz. Biraz sabır etmemiz gerekiyor sadece. Bir tık az mı vuruyoruz bilmem ama. Ya yok ya, gayet iyi vurabiliyoruz ya. Bir tık az vuruyoruz gibi hissediyordum kendimi de. Gayet vuruyormuşum ya. Sıkıntı yok. Tamam. Çan da patlattı gitmeden. <laughs> Ölüyorum sandım bir çan patlayınca. Çok tehlikeli bir boss. Çünkü beş altı tane ard arda mermi fırlatıyor. İlla biri değiyor size. Çok tehlikeli. Bu arada biraz kaçınma kasılabilir bu karaktere. Çünkü atak aldım.
Atakta kaçındığımızda başka bir düşmana vurursak eğer ki onu böyle iki kat daha fazla vurmuş halde vuruyorduk değil mi? Öyle bir itemdi o, bir bakayım. Düşman saldırısından kaçındığında yüzde yüz olasılıkla düşmana elli üç hasar verirsin. Mesela evet, düşmanın hasarından kaçınca ona elli üç hasar verecekmişim. Muazzam değil mi? Bence çok güzel. O yüzden <laughs> kaçınma da kasmamız gerekiyor bu karaktere. Yaparız ya, yaparız. Bu arada ben biraz daha can çalma kasayım bence. Hani iyiyiz, hoşuz da sanki bir tık az mı can yeniliyoruz? Öyle geldi bana. Fener geldi. Fener de artı on beş itme veriyor. Aslında bobin diye bir eşya var. Bobin gelse şu an çok iyi olur. Benim kaç tane itmem var? İtme, itme. İtme nerede yazar ki? İtme sıfırmış. Nasıl sıfır ya? Ben sanki bayağı bir itme aldım gibi hatırlıyorum. Bir yenile basalım. Bence bura boş. Yakın saldırı altı. Aldım. Güzel bence. Dü- dürbünü de alalım. Dürbünü de alalım. Defolu steroidimi de alayım. Hasarım artacak. Sivri dişi hala bekletiyorum. Lanetli olsun diye. Tur daha geçelim. Keskin nişancı tüfeği. Hoca çok kötü ya. Ben de hiç iş yapmıyor. Yavru gecko geldi. Yavru gecko'yu da aldım. Bir yenile daha basalım hadi. Füze. Füze çok güzel hasar veriyor da. Saldırı hızım çok düşer ya. Onu göze alamam ben. Valla şu an çok kötü geldi ya market. Rezalet geldi. Yavru gecko bir daha geldi. Şu anda şu anlamı geliyor bu yavru gecko'nun gelmesi. Yere düşen çoğu malzeme artık direkt çekeceğiz. Yani öyle çok uğraşmamıza gerek yok malzeme toplamayla. İyi hocam, biraz daha tembel yapacağız karakteri. Artık çok sağlıklı bir karakter zaten. Hiç hasta olduğunu düşünmüyorum bu karakterin. Gayet iyi şu an bu build'imiz. Şansım sanki az ya. Valla şansı yükseltemedim bir türlü biliyor musun? on yedide kaldı şans. Ona bir ufaktan bir operasyon yapmam lazım. Şöyle bir seksen doksana çeksem çok güzel olur ya. Ya çekilmeyecek bir şey değil bu arada. Hani iki üç tane levelimi direkt şansa abansam bence yapılır. Niye yapmıyorsun diye <laughs> sorarsan hoca çok kırık şeyler geliyor. Mesela hasarımı şu an iki yüz sekize çekmişim. İnanılmaz yüksek mesela yani. Onları almasaydım şu an hasarım belki de yüzlerdeydi. Biraz riske girerek dedim şans kasmayalım. Normalde bu build'lerde şans kasmak çok önemli. Oyunun mantığı zaten şans üzerine kurulu. Kaçınma dokuz gelmiş. Kaçınma kasacağız mı? Kasacağız. Kaçınma bir dokuzu alalım mı o zaman? Ya alasım da çok gelmiyor biliyor musun? Can çalma falan daha çok kasasım geliyor ya da saldırı hızı. O zaman öyle yap. O zaman öyle yap. O zaman öyle yapalım. Saldırı hızı alayım ben. Boş ver. Bir de zırh alayım. Bence böyle daha iyi beyler ya. Yavru gecko gelmiş. Lanetli olmuş bu. Hocam yanlış şeyi lanetli yaptım be. Bu sivri dişi lanetli yapman gerekiyordu. Bu yavru gekonun lanetli olması da artık gerçekten yüzde yüz ihtimalle yere düşen malzemeyi alıyoruz demek. Kritiğimi yüzde on arttırmak olur. Eksi bir zırh yiyeceğiz ama problem değil. Kafa yaralanması da güzel. Artı altı hasar. Burada itme. İtme üç veriyor. Yok hoca ya, çok kötü. Kekamoz iyi. Kekamozu alalım. Bu kan sülüğünü de alacağım. Sırf can çalma verdiği için mi? Ama o da çok mantıksız oluyor ya. Sadece can çalma için ben yüz on bir lira vereceğim. Verilmez o kadar. Abartmayalım. Tamam ya, şu an iyiyiz bence. Burayı geçelim. Bunu almak mantıklı olabilir. Ya bunu alalım hatta ya. Kömürü alalım. Kömürü güzel eşya. Artı iki yakın saldırı veriyor. Ben bayılıyorum. Tamam, menzilim de cidden yükselmiş bu arada. Hani vurduğumda elimdeki sivri diş bayağı bir uzağa gidiyor. Çok iyi ya. Şu an daha ne olsun. Bu yirminci tura çok rahat gidecek bence. O kesin. yirminci turun ilerisine acaba ne kadar gidebilir? Sonsuz yine gideceğim. Yani gidebildiğim kadar. Ya sonsuz gidemiyorum çoğu zaman.
Nedeni beyler, çünkü iyi itemler çıkmıyor. Şans kasamıyorum. Neden şans kasamıyorum? Aldığım itemler öyle bir aldığım itemler de mi? Aldığım karakterler öyle bir karakterler ki bunlara mesela amacı dışında bir şey kasınca cidden zıbıtan karakterlerden diyeyim sana yani. Saçma sapan yerlere doğru gidiyor bu karakterler. Farklı şeyler kasınca. Onu kasmayayım diyorsun, bu sefer de sonsuz gidemiyorsun. Yani bu karakterler yirmiye gitsin yok olsun tarzında yapmışlar bu karakterleri hep. Japon balığı bak çok iyi. Direkt kırmızı eşya alabiliriz belki marketten. Bu da çok kötü, bunu da değiştir. Zırh artı dört. Aldım gitti zırhımı. Adrenalin. Adrenalini bir tur alacağız mı? Bir dakika, bu Japon balığı ne yapıyordu? Sıradaki yenilenmem sonra eşyalar bir seviye yükselir. Adrenalini bir alalım da bunlar yükselsin yüksel. Aha mamut. İşte dedim bak hoca. Bu oyunda balık çok O P ya. Gerçekten. Japon balığı zorlu bir günün ardından dinleniyormuş bak. <laughs> Gerçekten çok zorlu. Mamut'u ikna etmiş. Gel kardeşim demiş. Çok güzel bir build var demiş. Sen tam bu build'e uygunsun demiş. Valla ikna etmiş. Çok güzel oldu. Bu yemi de alıyor muyum? Bu yemi de alayım hadi. Hasar kazanacağız. Yamuk ağzı da alıyorum. Hem zaten sağlık yenilemeyle işim yok. Bunları da geçtim. Bunlardan biri lanetli olsa çok iyi olur be oyun. Hadi be balık oltası. Güveniyorum sana bak, yaparsın. Yemi de aldığım için şöyle özel düşmanlar gelecek. Şunlara dikkat edelim. Tamam. Dikkat de ettik. Bir şey de yokmuş zaten. Çok kolay bir şekilde yendik. Tamam, şu an bizi zorlayabilecek tek insan evladı oyunda bosslar. Bossların gelmesi gerekiyor. Yoksa çok kolay. Biraz daha can çalma kasmak istiyorum ya. Vallahi kasmak istiyorum. Ama imkanlar el vermiyor şu anda. Gelmiyor. Karşıma gelse alacağım. Hasarımızı da üç yüze çıkarmışız bu arada. üç yüz on dördüncü tur için gayet iyi. yirminci tura kadar tahminimce böyle altı yüz elli civarında bir hasar vuracağız gibi geliyor bana. İnşallah başarabiliriz o amacımızı. beş saniyemiz kaldı. beş saniyemizde şöyle bir malzemeleri alarak geçirelim. Tamam. Yani öleceğim sandım. Geri dönüştürelim. yirmi şansım gelmiş. yirmi şansımı alayım. Şansı kasıyoruz. Mamut lanetli olmuş. Bakın artı otuz dört yakın saldırı hasarı veriyor. Bir de artı on itme veriyor. Yani şöyle bir itmeyi kuvvetlendiren bobin diye bir eşya var. O gelse inanılmaz iyi olacak ya. Bir türlü gelmedi. Savaşçı milferi alalım. Zaten hızım bence biraz fazla. Gerek yok o kadar. Hem zırh kazanacağım hem can kazanacağım. Bence güzel. Kahve geldi, sivri diş geldi. Allah aşkına şunlardan birini lanetli yap artık. Yani zamanı geldi. Hadi oğlum. Yani kaç seferdir bakın kaç turdur o markette yani. Lanet olması gerekiyordu. O kadar şanssız olamam ya. Mamut'un da etkisiyle birlikte şu anda vurduğumuz hasar üç yüz. Tam üç yüz olmuş. Evet. Daha yeni yuvarlamıştım hocam, <laughs> biliyorsunuz biz bayağı bir yuvarlamayı seviyoruz. Daha yeni yanlış değilsem iki yüz yetmiş civarı bir hasar vuruyordum. Şu an tam üç yüz vuruyorum. Güzel. Ya bir tık fazla malzeme kazanmak istiyorum ya. Böyle bir deniz yıldızı falan gelse şu an çok kırıklaşabilir bu build. Şu an zaten düşmanları çok basit kestiğim için bir deniz yıldızına mesela iki K falan malzeme alabiliriz belki bir turda. O kadar fazla fark ettirir. Mesela yüzde yetmiş oranında kuvvetlendiriyordu. Şu anda beş yüz malzeme civarı bir şey almamız gerekiyordu. Deniz yıldızımda olsaydı. Artı sekiz yakın saldırı çok iyi. Direkt aldım hocam. Öyle şeyler geldi mi alırım. Hocam sen lanetli olacak mı peki? Senin üstüne kaç tane şeyi lanetli yaptık yani. Kahve de lanetli oldu, alacağız. Şunu da birleştirip şöyle yapacağız. Hadi ama kardeşim ya, böyle olmaz. Bileme taşını alalım. Şunu da lanetli yapacağız. Bunu lanetsiz alamıyoruz bak. Öyle bir item. <laughs> Yani o öyle bir item. Onu lanetli yapamıyorsan almıyorsun. Siyah bayrak lanetli olacak. Öyle bir kural var oyunda. Şu anda hasarımızı da üç yüz elliye çektik. üç yüz elli gayet iyi.
altı yüze doğru emin adımlarla doğru gidiyoruz hocam. Bakalım İnşallah yaparız bir altı yüz hasar da. Şöyle bir güzel güzel kasılırız ya. Şu an yetmiş canım var bu arada. Canım çok yüksek. Mesela zırhım da yüksek mi? Zırhım da on beş. Mesela zırhım da iyi. Bir tek şansımı kasamadım ya. Vallahi şans öyle kaldı ya. Umarım kasabiliriz onu da. Can çalamıyorum ha. Bir problem var şu an karakterde. Yani görüyorum zararına çalışıyoruz gibi geldi bana. Hani düşmanların daha fazla gelmesi gerekiyor. Düşman az geliyor. Ondan dolayı kazanamıyorum ben canı. Valla dört yüz malzeme alıyoruz ya. Çok az malzeme alıyoruz ya. Fasulye öğretmeni de alacağım. Kristali de alamam. Alamam. Enjeksiyonu alayım, hasar artacak. Hoca iki yerden reload atmak istemiyorum Allah aşkına ya. Valla yüzgeç de çok iyi. Hem can çalma hem hız veriyor. Alacağız onu da. Şunlardan birini lanetli yap artık be. O kadar zor olamaz ya. Gerçekten bak o kadar zorsa bir yardım edeyim ben sana. Çok zor değil. Ya kritiğimi biraz daha yükselteceğim ya. Full yüzde yüz bir kritik vurmak istiyorum. Arada bir normal vuruyorum. Çok kötü vuruyor ya. yüz kırk beş vuruyor. Hep kritik vurmam lazım benim. Kaçınma kasıyorduk hoca. Ne oldu o işe? Allah bir şeyler oldu ona ama anlamadım <laughs> ben de çok. Kaçınma harbi niye hiç kasmadık ya? Biz kasıyorduk ne güzel. Kasacaktık yani. Öyle bir konu vardı. Kasamadık. İmkanlar el vermedi. Şöyle köşeden biraz lanet kasayım ya. Lanetli olmamız lazım. Hem siyah bayrak alacağım için muazzam iyi olur lanetli olmamız. Lanetli düşmanları öldürdüğümüzde içinden artı bir malzeme çıkmasını sağlıyor bu arada siyah bayrakta. O yüzden düşmanları çok fazla lanetli yapmamız gerekiyor. Kritik geldi, çok iyi. Kasmak istiyorduk. Buradan can çalma alıyor muyum? Saldırı hızı alayım bence ya. Kaçınma mı alayım? Zırh mı alayım? Hoca çok kötü, niye böyle oldu? Heh, hız geldi. yüzde yirmi bir hasar. Hoca kaçınma da çok iyi gelmiyormuş. yüzde yirmi bir hasar derim ya. Vallahi. Heh, sonunda sivri diş lanetli olmuş ya. Allah'a şükürler olsun ya. Bakın şöyle muazzam bir hasar var. üç yüz on beş hasar vuruyor, tamam mı? Bakın şunlar normalde yüz otuz yedi vuruyor. Aradaki farka bak. yüz otuz yedi üç yüz on beş. yüz otuz yedi üç yüz on beş. <laughs> Ya yok böyle bir şey ya. Savaşçı milferini de alacağım. Siyah bayrak Allah aşkına lanetli ol be. Hadi be oğlum yaparsın, inanıyorum. İtme biraz daha kasanıyoruz. Ka- kasanıyoruz ne ya? Kazanıyoruz. Artı iki yakın saldırı hasarı. Tamam güzel. Boks eldiveni güzel. Hocam bobin lazım ya. Bobin var ya bizi bir fırlatır. İnanamazsınız. Boss'u da çok rahat bir şekilde kesiyoruz zaten. Göstermeye <laughs> gerek var mı bilmem ama. Hasarım çok yükseldi çünkü ya. Kritik vurduğumda bin vuruyorum. <laughs> Elimdeki full seviye olan lanetli sivri diş kritik vurduğunda bin vuruyor hoca. Yok böyle bir hasar ya. Şu an daha on sekizinci turdayım bakın. Yok ederim yani. Ortalığı yok ederim ben daha. Tamam devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Daha da kırıklaşacağız. Şans kasmam lazım benim bu saatten sonra biraz. Belki de kritik kasmak da lazım olabilir. Çünkü biliyorsunuz bir itemden bahsettim. Kritik kastıkça şans. O item için de biraz kritik kasabilirim. Hem zaten yüzde yüz bir şekilde kritik vurmak istiyordum. Bence her türlü güzel olacak. Mesela level atladığımda bir bakayım ben. Diyeceğim de level hiç atlayamadık bu tur. Ekstra mide. O çok iyi. Bu direkt var ya artı sekiz artı sekiz can kazanmamızı sağlayacak turu başına. Bayağı canımız yüksek olacak yani. Ritüel de geldi. Burada hasar kazanıyoruz. Güzel. Savaşçı milferi alıyor muyum direkt? Alalım alalım. Şans kasmak için de pervaneli şapkayı alalım. Buradan ustalık bence güzel. Artı iki <laughs> artı altı yakın saldırı hasar. Allah'ım ne olur konuşabileyim. Buradan ben kritiğimi de alacağım zırhımı düşürse de. on dokuzuncu tura da geçelim. Çok şahane bir kasılma elidir. Burada parayı bulacağız.
Ve oyunu yok edeceğiz diye düşünüyorum. Umarım öyle olur. Hoca artık yani yüzde yüz bir kritik vuralım yani. Allah aşkına ya. Hala görüyorum etrafta böyle kritik patlamıyor bazı silahlarımda. Ve böyle aralarına girebiliyorum artık ya. Bu arada unutmayalım, bizim etraftan malzeme toplamamız lazım. Çok paraya ihtiyacım var. Bu arada biz yavru gecko da aldık yani. Öyle çok da kendimi yırtmama gerek yok malzeme almak için. Ben yemek yiyeyim. Aynen, boş mideyi çalıştırmak için yemek yiyeyim etraftan. Mesela ağaçları öldüreyim. Ağaçları öldürmek. Ağaçları keseyim. İçindeki malzemeleri yiyelim. Can kazanalım. Tamam, gayet güzel. beş yüz on iki malzeme. Kristali aldım gitti, tamam mı? Şimdi rütiyeli de aldım. Pençe ağacını da aldım. Kaskı da aldım. Yenile basalım. Saldırı hızı alalım. Bir de normal ayağımızı biraz daha hızlandıralım. Can çalmamı. Can çalma alalım. Bence güzel. Can çalma iyidir. Kritiği de artık bence yaptık. Çünkü güneş gözlü lanetli olarak geldi. Artı yirmi kritik hasar olasılığı. Çok iyi. Direkt zaten yüzde yetmiş kritik vuruyor. Bunlar yüzde yüz oldu değil mi artık kritiklerim? yüzde seksen olasılıkla kritik vuruyorlarmış. Hoca yani yine az. Ama ne yapalım? Tamam, metal dedektörünü de alacağım. Lanetli olmuş. Güzel, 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 güzel. Hoca siyah bayrak lanetli olsaydı şu an nasıl para kazanıyorduk anlatamam sana ya. Sonsuza da bastım. Geçelim. Bu boss'u da çok rahat bir şekilde keseceğiz zaten. Hasarımız çok yüksek yani. Bunlara acıyorum ben ya. <laughs> Allah bir dakika. Sakin. Üstüme zıplamayın. Gerçi zıplasanız da problem değil ya. Benim zırhım da yüksek. Hiçbir problem olmaz. Kaçamazsın, kaçamazsın. Öyle köşelere gitme. Köşelere gitme. Bekle. Abi şöyle içinizden iki tane mamut çıkmaz mı be? İki tane mamut istiyorum be. Vallahi enfes olur be. Hasarım direkt var ya böyle iki K'ya falan çıkartırım ben. Mamut lazım bana. Ya mamut ya pelerin. Pelerinin can çalmasıyla da hasarım bayağı yükseltir. İkisinden biri gelsin. Bayağı da tur gideceğiz bu arada, belli yani. Bu karakter zor ölür biraz. Diyeceğim de yine bunlar vuruyor ha. Vallahi yine tehlikeli adamlar bunlar. Ya şansım keşke biraz yüksek olsaymış be. Tamam, yedi yüz malzeme aldım. Bakın bir turda bir turda yedi yüz malzeme. Çok iyi. Ah tamam, çanı da patlattık. Daha fazla malzeme. sekiz yüz otuz yedi malzeme. Ah şimdi şansımı da sınırsızlığa çıkardım. Bakın bahsettiğim kritik hasarla şans kasma itemi de buydu. Muazzam. üç yüz şans verecek. üç yüz. Tamam, artık şans sıkıntımız da yok. Bitti gitti. Geçmiş olsun. Şansımı biraz daha yükseltmek adına ben bunu da alacağım. Kaçınma alıyorum. Evet, kaçınma da kasmak istiyorum çünkü. Metal dedektörü de aldım. Tepe göz. Devam edelim. Sivri diş geldi. Sivri dişi lanet yapacağız. Bir sivri diş daha geldi. Lanet yapacağız. Vallahi hoca tek yerden reload çok mantıksız ya. Yapmak istemiyorum. Mecbur bıraktırtıyorlar ya. Yapmayın hoca ya. Sidif'in artefaktını da alacağız da. Neden alıyorum? Normalde alınmaz. Zaten yavru gecko sayesinde ben yere düşen malzemelerin hepsini alıyorum yani. Ona para vermek çok boş olur normalde. Ama sırf zırh verdiği için alasım geldi. Hem üç yüz malzeme beyler yani. üç yüz malzeme diyorum. <laughs> Ya ben neler bahsediyorum ya. Bugün bir tuhaflık var, anlatamam. Bu videoyu beş altı kere çekmeye çalıştım. Bakın oyunları kaybettiğim için değil. Konuşmayı beceremediğim için. Ya bir deniz yıldızı gelmedi ya. Allah gelmedi. Daha da istemem yani. Bu turdan sonra da gelse almam. Ya yok, alırım alırım da. Keşke geleydin ya. Erkenden gelmen lazımdı senin. Bu, bu arada bayağı bir sandık almışız. Taştan deri. Bakın inanılmaz. Direkt sağlık yirmi tane kazandıracak bize. Aldım gitti. yüz yirmi yedi sağlığım var. Buradan yüzde on saldırı hızı da alıyorum. İtmeyi biraz düşüreceğim. Yapacak bir şey yok. Japon balığı. Tamam. Markette şu an bir sürü kırmızı item olacak. Belli oldu. Hocam Hiçbiriniz lanetli olmadınız mı cidden ya? Yapmayın şöyle şeyler be. Vallahi yapmayın ya. Ya şunu da alamıyorum bak, bunun illa lanetli olması lazım ya. Şunları almıyorum o zaman. Yenile basalım şöyle. Çok iyi item biliyor musunuz bu? Ama alamıyorum. Vallahi çok iyi item bu. Keşke alabilsem. Tüh ya. Önce lanetli olsanız ya artık be. Vallahi artık lanetli olsanız çok iyi olacak. Benim kasılmamı önlüyorlar şu an ya. İlla da lanetli olmaları lazım onların. Şu an bin beş yüz otuz dört vuruyorum. bin beş yüz otuz dört. Yani yirmi ikinci turda okey. Okey. Şu an az değil. Zırhımı biraz yükseltmem lazım bu arada. Tek atarlar şu anda bana. Çünkü zırhım bu turlara göre az kaldı. Biraz buraları hızlı hızlı gösteriyorum. Çünkü bayağı gideceğiz belli oldu. Hani sizin de canınız sıkılmasın diye. Biraz böyle hızlı hızlı geçiyorum. Arada tabii konuşacağım bir şey varsa biliyorsunuz konuşurum. Valla canımızı da yüzde otuz altıya getirdik. yüzde otuz altı sayesinde zaten yaşıyoruz şu anda. Normalde biliyorsunuz bu turlarda yani yüz otuz altı can falan inanılmaz iyi. Yani hayalet asayla falan gelmem gerekiyor bu canlı olmak için. Artı on altı hız mı? Saldırı hızı mı? Saldırı hızı ya. Saldırı hızı. Hoca hala lanetli yapmamış ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Şöyle yapıp şöyle yapacağım ya. Vallahi şöyle yaptım en son beyler. Yapacak bir şey yok ya. Yavru gecko gelmiş. Menzil verdiği için alıyorum. Taze kan. Olur. Tamam, şu an yapacak bir şey yok. Geçtim. Siyah bayrak Allah aşkına lanetli ol be. Vallahi billahi be. Çok beklettin. Çok beklettin yani. on turdur falan seni bekliyorum ben ya. Yazık günah. Bu kadar da olmaz. Acı. İnsaf yok mudur sende? Bu arada menzilimi çok yükselttiğim için şu anda silah gerçekten böyle tabanca gibi çalışıyor yani. O kadar fazla ileri gidiyor ki çok iyi oldu. Hiç bana yaklaşamıyorlar. Tabi biraz daha yükselteceğim. Bu kadar olmaz daha tabi. Bunun bir iki katı daha yükselir. Tamam, basit basit kasılmaya devam ediyoruz halen daha. Tamam, dört yüz malzeme. Heykel. Olmaz. Olmaz. Default Straight olur. Olur olur. Lanetli hem de. Bu olmaz işte. Tamam geçtim. Kaçınma alıyorum ben buradan. Aynen, kaçınmamızı artık bir yükseltelim. Tamam, bu sivri dişi artık lanetli yapacağız. Tamam, o Allah'ın emri, bayrak da lanetli oldu. Allah'a şükürler olsun ki yani. O kadar bekletti ki. Tamam, aynayı da alalım mı? Aynayı alalım. Bir de külleri mi alalım ya? Böyle bir delilik yapalım mı? Yapmayalım yapmayalım. Heh, taze kanı alacağım. Lanetli bir şekilde. Reload'da atmak mantıksız ama hadi iki tane atayım. Geçtim gittim. Taze kanı <laughs> taze kanı da Allah'ım konuşamıyorum ya, kafayı yiyeceğim. Taze kanı da lanetli bir şekilde alalım. İki tane ayna sayesinde. <laughs> Allah şükürler olsun. Şu anda hasarımız bakayım kaç olmuş. Hadi oğlum. Bir kritik patlat. Heh. bin altı yüz yirmi beş. E tabi biraz hasarımızda duraklama dönemi var. Çünkü hayatta kalma istatistiklerimi geliştiriyorum. Ondan dolayı biraz hasar konusunda geri kalıyoruz. Ama halen daha iyi ya. Düşmanları kesmeme yetiyor bu hasar. Tabi yavaştan artık bir çalışmalara başlamam lazım. Sıkıntı olacak yoksa. Ne kasacağım? Ne kasacağım? Valla can çalma kasasım geliyor. Can çalmayla zırh mesela. Bence güzel olur. Mesela zırh geldi buradan. Zırhımı alayım. Buradan kereviz çayı. Muazzam. T P kazanımına baksanıza. yüzde on bir burada yükseltiyor. yüzde doksan yedi burada yükseltiyor. İnanılmaz, aldım gitti. Kan sülüğü sadece can çalma verdiği için alırım ben buradan. Çünkü para vermiyorum. Taze kanı da alalım. Tamam, hasarım kaç şu anda? beş yüz. Tamam, beş yüz iyi. T P kazanımı verdiği için yarayı da alalım. Kirpiyi de alıyorum. Tamam, güzel. Şu an muazzam iyiyiz ya. Şu an bir problemim yok. Şaibeli iksir alalım. Göz bandı alalım. Kaçınma ve kritik verdiği için şaibeli iksir bir daha geldi. Bir daha alacağım. Kafa yaralanmasını Almam. Tamam. Geçtik. yirmi beşinci turdayız. Boss'umuz gelecek. Gelin bakalım diyorum. Ama boss'a artık az vurmalara başlamışız bu arada. Yani hasarımız cidden az kalmış ya. Yani çalışma yapıyorum ama yeteri kadar demek ki yapamıyorum şu anda. Şansım da yüksek bu arada. Ha. Şansıma laf atmayın. Bakın duyuyorum oradan şansın az falan. Yok, az değil benim. üç yüz dört yüz şansım var benim. Belki şu an daha bir fazla olabilir. Daha bile fazla belki de yani. Bakayım üç yüz seksen beş şansım var mesela. Yani çok iyi. Hiçbir problemi yok bu şansın. Hoca ölüyor muyuz ya? Ne oldu öyle bir çam patladı. Aman diyeyim ha. O kadar gelmişim, burada ölünmez. Yani ben daha otuz kırk görmeden hayatta ölmem buralarda. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Ya bossları kesip nasıl normal adamları öldüm? Anlamadım bak. Yani bossları kestim, normal adamları öldüm ya. Balık oltasının biraz daha fazla gelmesi gerekiyor. Marketteki eşyaları çok beklettim. Ama tabii yine de başarılı bir el diyebiliriz yani. Hasarım çok yüksekti yani. iki K hasar vuruyordum. Sadece zırhım çok az olduğu için bence düşmanlar beni çok kolay kesti. Zırhımı en azından bir elli altmış yapmam gerekiyordu. Yapamadık. Kaçınmam belki az. Evet. Hayatta kalma istatistiklerim genel olarak az diyebiliriz ya. Bir tek canım çok fazla. Mesela yüz yetmişe yaklaşan bir canım var. Allah yapacak bir şey yok ya. Bu karakter de böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu kadar karakterimiz kaldı bu arada. Merak edenler vardır illa ki mesela ne kadar karakter kaldı diye. Şöyle eşleştirin. Şöyle, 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 şöyle. Bu kadar karakter kaldı. Ama bunları da yaptığımızda ben bunların çoğunu yapmak istemiyorum hatta, biliyor musunuz yani? Gerçekten. Vallahi yavaştan bir Brotato'nun sonuna geldik bence. Yani suyu çekildi. Yani bunun bir ötesi modlu olarak oynamak olacak. Bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Ankete oy vermeyi unutmayın bu arada. Hoşçakalın. Bay bay.